Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis bir kurabiye ile geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Katı yağ yok, kabartma tozu yok, yoğurmak yok. Yapımı da çok kolay. Yemesi de çok keyifli. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. 2 adet oda ısısında yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Aynı kek yaptığımızda çırpar gibi uzunca bir süre çırpalım. Kabartma tozu kullanmadığım için kabarması burada önemli. Evet, bakın rengi beyaza döndü. Kıvamı bu şekilde. Şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Başka da yağ kullanmıyorum içine. Evet, tekrar karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra 1 su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Buğday da olur. Ve 1 paket vanilya ekliyorum. Aroma versin diye. Yoksa kullanmasanız da olur. Karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde. Artık un ekliyorum. 1 su bardağı unu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. İkinci bardak unu ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra tahta kaşıkla da devam edebilirsiniz. Hala ele yapışan bir hamur. Macun kıvamında bir hamur. Kıvamı bu şekilde. 2 su bardağı undan sonra şöyle ben biraz ayırıyorum. 3'e bölüyorum. Daha doğrusu kakaolu yapacağım hamuru biraz fazla ayırdım. Torpil geçtim ona. Evet, 3'e ayırdım. Ayırdıklarımdan birine şöyle bir tatlı kaşığını çok doldurmadan kahve ekliyorum. Bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Çok olana. Ve üçüncü hamuru da limonlu yapıyorum arkadaşlar. Kabuğunun rendesini, bir adet limonun kabuğunun rendesini rendeledim ve bir yemek kaşığı kadar da limon suyu ekliyorum. Çok acı olur. Aksi takdirde çok da suyunu fazla kullanmayalım. Şöyle çay kaşığının ucuyla da zerdeçal ekliyorum. Rengi sarı olsun diye. Hiçbir kokusu yok. Çok severek kullanıyorum ben zerdeçalı. Hepsini şöyle suyla kabuğunu karıştırıyorum limonun. Ve limonunun üzerine koyuyorum. Zerdeçal da eklemiştim.
Şöyle limonluyu karıştırıyorum. Hamura yediriyorum bu limon aromasını versin diye suyunu ve kabuğunu eklemiştim. Zerdeçalı eklemiştim. Güzelce karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra tabii ki artık un isteyecek. Şöyle göz kararı un ekleyeceğim buna. 2 yemek kaşığı kadar zannedersem sayarak eklemedim bunu. Biraz göz kararı yaptım. Şöyle karıştırıyorum azıcık un ekledikten sonra. Hiçbir şekilde elimi sürmeden karıştırarak yaptığım limonlu kurabiyenin hamuru hazır. Kahveli hamura da 1 yemek kaşığı kadar damla çikolata ve 1 yemek kaşığı da fındık kırığı ekliyorum. Tekrar kaşıkla yine karıştırıyorum. Şöyle azıcık hamur alıp bakıyorum. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Kakaoluya geçiyorum. Kakaoluya da 1 yemek kaşığı kakao eklemiştim. Yine damla çikolata ve fındık kırığı ekliyorum ona da. Yakıştırdığım için ekliyorum bunları. Yoksa eklemek zorunda değilsiniz. Tekrar karıştırıyorum. Bu da elime yapışmıyor. Üçü de hazır. Şöyle ellerim kuru, onu göstermek istiyorum. Kuru ellerinize yaparsanız yapışmaz. Zaten sıvı yağlı bir hamur olduğu için durdukça da koyulaştı. Havayla temas edince. Şöyle kaşıkla alıyorum. Yuvarlıyorum. Hiçbir şekilde bastırmıyorum. Zaten tepside çatlıyor. Biraz yayılıyor. Yuvarlıyorum ve tepsiye diziyorum arkadaşlar. Kahveliye geçiyorum. Aynı şekilde kahveli hamuru da bir parça alıyorum kaşıkla birlikte. Bu da elime yapışmıyor gördüğünüz gibi. Yuvarlıyorum. Bunu da tepsiye diziyorum. Bir bardak yağla bir tepside 3 çeşit kurabiye. Daha ne olsun diyorum. Çok da güzel oldu. Limonluya geçtim. Limonluya ben ayrıyeten şöyle yuvarladıktan sonra pudra şekerini buluyorum. Bu da elime yapışmıyor arkadaşlar. Şöyle yuvarladıktan sonra hepsini pudra şekerine buladım. Ve tepsiyi aralıklı olarak diziyorum.
Kurabiyeler tepsideki yerini aldı. Aralıklı olarak yerleştirdim. Önceden ısıttığım fırında 180 derecede pişmeye gönderiyorum. 15-20 dakikanın sonunda kabartma tozu kullanmadığım halde çatlayan bir bardak sıvı yağla yaptığım 3 çeşit nefis kurabiyem hazır. Kurabiye sevmeyen kızım bile bayıldı. İçi yumuşak, üstü kıtır. Harika oldu gerçekten. Mutlaka deneyin derim. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Limonlu da böyle hafif ekşiydi gerçekten. Limonluyu bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Kahveli zaten kaç tane yediğimizi bilmiyoruz. Kızımla yanına kahve yaptık. Yoğurmadım da kaşıkla karıştırarak yaptım. Harika ötesi oldu. Buradan bastırınca yumuşak ama üstü kıtır. Hiçbir şekilde baymıyor. Hatta yedikçe yiyebilirsiniz. İç dokusunu da göstermek istiyorum şöyle birer tane. Limonlu beni çok şaşırttı. Bu kadar beklemiyordum. Bayıldım. Kahveli de çok güzel. Kaç tane yediğimi bilmiyorum. Kakaolu da zaten brownie gibi. İçi yumuşak, dışı kıyır. Harika bir kurabiye. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.